Size şunu söylemek isterim. Tüm dünyada yakalanan eroinin yüzde yirmi birini tek başına bu ülkenin polisi, bu ülkenin askeri, bu ülkenin jandarması, bu ülkenin sahil güvenliği, bu ülkenin gümrük muhafaza birimleri yakalamaktadır. Ve ifade edeyim, bu yıl Cumhuriyet tarihimizin eroin yakalamadaki rekorunu egale ettik. iki bin on dokuz yılında yirmi tondu. Şimdi bu yıl toplam yirmi iki tona çıkardık. Ve bunun yirmi buçuk tonunu güvenlik güçlerimiz, bir buçuk tonunu da gümrük muhafaza ekiplerimiz, toplam yirmi iki ton yakalandı. Ve ifade etmem gerekir ki bütün bu mücadele hep birlikte sürdürülmektedir. Yaklaşık Türkiye'de iki bin on yedi yılında uyuşturucuya bağlı ölümlerden ölenlerin sayısı adli tıp rakamlarına göre dokuz yüz kırk birdi. Biz iki bin yirmi yılını üç yüz on dörtte tamamladık. İnşallah bu yıl daha az bir rakamla bunu bitireceğiz. Bu el birliğiyle olmaktadır. Bir taraftan meselenin arza yönelik mücadelesi, bir taraftan talebe yönelik, talebi düşürmeye yönelik mücadelesi, bir taraftan rehabilitasyon ve biz bu işin hep birlikte içerisindeyiz. Ve yirmi sekiz Avrupa Birliği ülkesinde yakalanan ekstazi tabletin toplamından yaklaşık iki kat fazlasını yine bu ülkenin güvenlik birimleri yakalamaktadır. Bunu biz mi üretiyoruz? Hayır. Bunların hepsi yurt dışından geliyorlar. Amerika Afganistan'ı işgal ettiğinde on beş bin dekarla yirmi bin dekardı oradaki üretim. iki yüz bin dekara çıktı. Buradan bir siyaset ürettiler. Sadece insanların oradaki hayatını kabusa çevirip göç etmesini temin etmediler. Aynı zamanda dünyaya uyuşturucu ihraç ettiler. Bunu kim yaptı? Amerika'nın bizatihi kendisi yaptı. Ve bunu bir politika olarak ortaya koydu. Ve bundan endişe etmedi. Derdi bu bölgeleri istikrarsızlaştırabilmek, bu bölgeleri ufka değil, vizyona değil, sadece ayaklarının ucuna bakabilecek duruma getirmektir. Başka hiçbir tablo değil. Muhtarlarımızın ne ihtiyacı var? Bunu bir vesileyle ortaya koyabilecek tarzı da beraber belirledik ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bunu, yani bizim ihtiyacımız budur. Elbette sizin takdiriniz veya değerlendirmeniz ne olacaktır? Belki daha fazlasını ortaya koyarsınız, çok daha memnun oluruz diye bir e, adımı e, böylece de attık. Şimdi kadın muhtarlarımızın hamilelik meselesi var. Doğru mu? İz, muhtarlarımızın izin meseleleri var.
Doğru mu? Ve yine e, bunun yanı sıra e, birçok e, atılacak adımlar var. Bazı tahsisatların yapılması lazım. Yani belediyelerimiz ellerinden geldiği kadar yapıyorlar. Ama sağa dönüyorlar olmuyor, sola dönüyorlar olmuyor. Çünkü muhtarlarımıza yüklediğimiz görevler de gün geçtikçe şehrin hayatının olağanlaştığı, olağan, olağan hale gelmesi ve yoğunlaşması arttıkça onlar da daha fazla artıyorlar. Bu vesileyle bir, yani hepsini burada e, söylemeyeyim ama bizim ihtiyaçlarımızı belirten bir anlayışı Türkiye Büyük Millet Meclisimizde de sunmuş olduk. Mahallemizde, belediyemizde, kaymakamsak ilçemizde, spor kulübü başkanıysak spor kulübümüzde, iş insanıysak işimizde, gazeteciysek gazeteciliğimizde, muhtarsak muhtarlığımızda, bakansak bakanlığımızda bütün meseleleri en güzel şekilde tanzim edip iki bin yirmi üçe ak bir bilançoyla Cumhuriyet'in ikinci asrına ve etrafımızdaki coğrafyanın huzuruna ve anlayışına ve dünyaya söyleyebileceklerimize yönelik bir adımı hep beraber gerçekleştirmeliyiz. Ve İnşallah buradaki niyet birliğiyle, gayretle, temiz kalplerle bunu başaracağımıza ben hep birlikte inanıyorum. Onun için kıymetli muhtarlarımız, diğer meselelerinizi bir, sizi mahallenizin merkezi haline getiriyoruz. Belediyelerimizle zaten çok güçlü entegrasyonlarımız, kaymakamlarımızla ve valilerimizle çok güçlü entegrasyonlarımız olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda afat ve göç müdürlerimizle, göç müdürlerimizle, göç müdürlerimizin sizinle bir telefon ağı olmasını birçok vilayette sağladık. Eğer Bursa'da sağlamamışsak bunu da burada temin edelim. Burada bu adımı atmış olalım. İl göç müdürlerimizle muhtarlarımız arasında bir telefon hattı kurduk. Bir grup, bir grup oluşturduk. Yani İstanbul'da oluşturduk, Ankara'da oluşturduk birçok yerde. Yine narkotik birimlerimizle muhtarlar arasında bir grup oluşturduk. Yani meseleyi sahasında çözen, sahasında gören bir anlayışı hep beraber gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle hepinizin önünde saygıyla eğiliyor, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım, sevgili muhtarlarımızdan programımız daha devam ediyor.